Heykeli Dikilen Eşek. 1956 yılı. Rasim Pehlivanoğlu, Ürgüp'ün Karayın köyünde öğretmen olarak işe başlar. Bakar ki köylü boş boş oturuyor, bulunduğum yere ne katabilirim diye düşünür. Bir şeyler yapmak ister. Bir sabah uyandığında aklına şahane bir fikir gelir. Köylüleri kahvede toplar ve müthiş fikrini açıklar. Türkiye'nin ilk köy kütüphanesini kuralım. Köylüler şaşkınlıkla sorar. Nasıl olacak bu? Rasim öğretmen heyecanla anlatır. Köylülerin pek aklı yatmaz bu fikre. 2 gün sonra köyün en fakiri Irgat Hasan gelir köyün kahvesinin ortasına. Elindeki parayı uzatır. Bu para ne Hasan diye sorar köylüler. 2 gündür tarlada çalışıp kazandığım tüm para bu. Ben okuyamadım, hiç olmazsa gençler okusun der Hasan. Tüm köylü mahcup olur. Herkes para yardımında bulunur. Rasim öğretmen liderliğinde Türkiye'nin ilk köy kütüphanesi Karayın köyünde 1957 yılında kurulur. Kütüphane memuru da köylü Hacı Bekir Koca olur. Rasim öğretmen bir süre sonra köyleri gezip kütüphane derneğini nasıl kurduklarını diğer muhtarlara da anlatır. Onları bu konuda bilgilendirmeye başlar. Bir süre sonra Ürgüp'ün köylerinde toplam 12 tane köy kütüphanesi olur. Oysa o sırada başka hiçbir bölgenin köyünde kütüphane yoktur. Ürgüp Tahsin Ağa Kütüphanesi'nin müdürü Mustafa Güzelgöz de projeye dahil olur ve destekler. Aradan zaman geçer. Hacı Bekir Koca başka bir fikirle gelir. Uzak köylerdeki çocuklar kitap okuyamıyor. Ne yapabiliriz? Biraz düşünür ve Karakoçan'ı devreye sokalım der. Rasim öğretmen sorar. Karakoçan da kim? Benim güzel gözlü eşeğim. Ne yapacağız eşeği Bekir? Okuma yazma mı öğreteceksin eşeğe? Hayır Rasim öğretmenim. Yaptırırız 2 sandık, koyarız kitapları içine, götürürüz uzak köylerdeki çocuklara. Kendi maaşlarından ayırdıkları parayla sandıklar yaptırırlar. Rasim Pehlivanoğlu, Hacı Bekir Koca ve Mustafa Güzelgöz, eşek ve katırlarla uzak köylere kitap taşımaya başlar. Çocuklar onları büyük bir sevgiyle karşılar. Onlara bir de isim takarlar. Eşekli kütüphaneciler. Bir süre sonra Mustafa Güzelgöz, kadınların kütüphanelere gelmediğini fark eder. Nasıl yaparız da kadınları kütüphaneye getirebiliriz diye düşünür. Aklına parlak bir fikir gelir. Dikiş makinesi üreten 2 firmaya mektup yazıp, bize dikiş makinesi yollarsanız kütüphanenin girişine kocaman harflerle adınızı yazacağız derler. 2 firma toplam 10 dikiş makinesi yollar.
Tahsin Ağa Kütüphanesi'nde 10 dikiş makinesi varmış. Bunları kullanmak ücretsizmiş diye öyle bir duyulur ki kütüphaneye onlarca kadın dikiş dikmek için gelir. Ama 10 tanesi dikiş dikerken diğerleri kuyrukta boş boş bekler. Sırada bekleyenlere "Abla nasılsa sırada bekliyorsunuz, kitap okusanıza" derler. Hanımların bir bölümü kitapları okurken bir bölüm okumaz. "Abla siz niye okumuyorsunuz?" diye sorarlar. "Biz okuma yazma bilmeyiz" cevabını alırlar. Bunun üzerine eşekli kütüphaneciler kurs açarlar kütüphanede ve kadınlara okuma yazma öğretirler. Hacı Bekir Koca ve Mustafa Güzelgöz bu hayattan gittiler. Bir tek Rasim öğretmen sağ. Emekli oldu. Kayseri'de torunlarını büyütüyor. Ben bu hikayeyi kendisinden dinledim. Yazdığı kitabı okuyup olanları öğrendim. Evet dostlarım. Öte yanda ne oldu biliyor musunuz? Ürgüp halkı unutmadı bu insanları. Onlar adına küçücük bir müze açtı. Bizim eşek Karakoçan'ınsa şu anda müzede resmi ve ülkemizin çeşitli yerlerinde heykelleri var. Ahmet Şerif İzgören.